Sonları üniversite başları beklenir. Metin Eloğlu bu açıdan da özel bir şair.
Evet. Bir şiirini daha paylaşalım.
Tabii ki.
Horozdan Korkan Oğlan. Bu şiirle ilgili de birçok eleştiri yazıları da var.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz ama daha çok olumlu.
Evet. Evet. En ünlü şiirlerinden birisi Horozdan Korkan Oğlan.
Kapı çalındığında ben belki uyumuşum. Belki azıcık bahçe dikiyorum bir saksıya. Şimdi yaz bahar ayı, kim kime kanıksıya. Evet, evliyim, bir çocuk. Hayınlığı depreşti miydi bu kedinin, çolak bir pençe içimi tırmalıyor. Elimi cebime sokuyorum, batıyor ucu paslı bir iğnenin. Kardeşim tavanda bile o sinsi ayakları, hırsızlama bir duyarlılık soluğumu kesen. Gök bile kuşladı ama hanimiş sen, yoldukça üredi şeytan tırnakları. Hani İstanbul'u bu evin.